Koronavirüs salgını sadece sağlık alanında değil, toplumsal yaşam ve ekonomi alanında da ciddi sorunlar çıkarmaya aday. Salgın sonrası Avrupa ve Amerika'da dev şirketler fabrikalarını hızla kapatırken Türkiye'de üretim kısmi olarak devam ediyor. Türkiye'de ilk olarak Ford Otosan, ardından Toyota fabrikalarında üretime ara vereceğini duyurdu. İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla ülke genelinde 149.382 iş yeri faaliyetlerine ara verirken perakende sektöründe aralarında Boyner, Mavi, YKM ve İpek Yolu'nun olduğu 20'den fazla şirket mağazalarını geçici olarak kapattı. Bugün Akbatı ve Akasya AVM'lerinin de kapatıldığı duyuruldu. AVM'lerde kısaltılan çalışma sürelerinin çalışanların yıllık izninden mahsup edileceği açıklanmıştı. Salgın sonrası çoğu Avrupa ülkesinde işçi haklarına dönük yeni düzenlemeler yapılırken Türkiye'de bununla ilgili henüz bir çalışma yok. Peki faaliyetlere ara verilmesi işçi hakları açısından ne ifade ediyor?
Üretime ara verilmesi durumunda, işe ara verilmesi durumunda, zorunlu olarak işin durması durumunda işveren ilk bir haftalık ücretin yarısını ödemekle yükümlüdür. Ancak bu bir haftalık sürenin bitiminde işverenin ücret ödeme yükümlülüğü yasalarımıza göre maalesef yoktur. Bu nedenle koronayla mücadele sürecinde ciddi bir toplumsal tahribatı önlemek açısından işten çıkarmaların, toplu işten çıkarmaların, bireysel işten çıkarmaların bu süre içerisinde askıya alınması ve yasaklanması çalışma hayatı açısından son derece önemlidir. İşsizlik sigortası kaynaklarından yararlanarak işçilerin ücret kayıplarının önemli bir bölümünün ödenmesi koronavirüsle mücadelenin yaratacağı sosyal tahribatla mücadele açısından son derece önemlidir.
Öte yandan binlerce işçinin uzun saatler yan yana çalıştığı fabrikalar bulaşıcı hastalıklar açısından risk oluşturuyor.
İş yerleri ve fabrikalar koronavirüse karşı verdiğimiz küresel mücadelenin aslında ön cepheleri. Çünkü çok sayıda işçinin uzun saatler kötü koşullarda yan yana bulunduğu fabrikalar bulaşıcı hastalıklar açısından riskli noktalar oluşturuluyor. Zaten hastalığın hızlı bir şekilde yayıldığı ilk haftalarda özellikle Güneydoğu Asya'daki fabrikalarda işçilerin hızlı bir şekilde enfekte olduğunu gördük. Özellikle taşeron işçiler temel haklarını kullanamadıkları için risk grubu oluşturdular. Tabii ki sağlık işçileri, taşımacılık iş kolundaki ve ticaret iş kolundaki işçiler de önemli bir risk grubu oluşturuyor. Virüse karşı mücadelede başarılı olan ülkelerin sendikaların taleplerine kulak veren ülkeler ve hükümetler olduğunu görüyoruz. Uluslararası sendikal hareketin bu konuda en önemli talebi ücretli izin hakkı. Yani hiçbir hak kaybına uğramadan sağlık iznine çıkabilen, 14 gün sağlık iznine çıkabilen işçilerin kendilerini güvence altına aldığını görüyoruz.
Birleşik Metal İş Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu, bulundukları fabrikalarda şimdiye dek olağanüstü olumsuz bir durum yaşanmadığını belirtiyor. Ancak sendikanın olmadığı fabrikaları ise takip edemediklerini söylüyor. DİSK ve KESK, koronavirüse karşı alınması gereken sosyal önlemlerle ilgili önerilerini duyurdu. Uzmanlara göre işçilerin hak kayıpları ve işten çıkarmaların önlenmesi için yeni düzenlemeler şart.